Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda ikiz kardeşim var.
Şak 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 şak.
<laughs> Ona birkaç sorular yönelteceğiz. Eminim ki sizin de zaten merak ettiğiniz sorulardır. Ve çok güzel görünüyor kendisi bugün.
Evet, çünkü makyaj yaptım. Ki okulumda resim çekilme vardı. O yüzden kendimi bayağı bir süsledim.
Sorulara geçeyim mi ben o zaman?
Merhaba arkadaşlar, ben kameraya falan konuşmaya hiç alışkın <laughs> değilim. O yüzden Türkçem de bu arada yeterli değil. Çünkü İngilizce öğretmenliği yapayım. Onu da ayrıyetten söyleyeceğim. Ha, kameraya karşı alışkın değilim. Bu yüzden şu anlık kusura bakmayın. Çekinebilirim. <laughs> Ben Tayvan'da yaşıyorum. Ağustos'ta yedi olacak. yedi senedir Tayvan'da yaşıyorum. Ve neden Tayvan'da yaşıyorum? Müstakbel gelecekteki eşim diyeyim. Zaten kendisiyle de on senedir tanışıyoruz. Yaklaşık bir on senedir. Eylül'de onuncu senemize giriyoruz. Sene ama Eylül'den sonra onuncu seneye girmiş oluyoruz.
Ha, toplam dokuz sene bitiriyor yani.
<laughs> onuncuya girmiş oluyoruz.
onuncuya giriyor.
<laughs>
Allah ikizleri ayırmıyor derlermiş. Öyle hakikaten.
Evet.
Şimdi çok uzun yıllardır kardeşim Tayvan'da yaşıyor ve ki o yaşadığı için, hani buradaki yaşama alışkın olduğu için ben buraya ilk geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum.
Çok memnunum.
Yani taşınma sürecinde hep ona sorardım.
Ben, ben tanıtım işte. Neslihan da böyle aa, aa.
Google Map bile kullanmasını bilmiyorum arkadaşlar. Yemin ederim kardeşim öğretti.
Çünkü Çin'de yasak diye tabii ki.
Evet, Çin'de Baidu Map kullanılıyor. Google yok yani. Bu nasıl kullanılıyor? Otobüs falan bakar hatırlıyorsan sana soruyordum.
Evet. Hı. Ama ben Çin'e gitsem Baidu falan ben de mesela bilmem.
Evet, bilemezsiniz. Ben çok bunu merak ediyorum.
Evet.
Şimdi uzun yıllardır Tayvan'da yaşadığı için bilirsin.
Ha, evet. Hı. Ve ben ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi bir şey söylemem lazım. Bu çok önemli.
Tamam.
Bu benim çok önemli. <laughs> Benim etrafımdakiler beni böyle ilişki koçu diye çağırırlar.
Ha, o da var.
<laughs> İlişki konusunda uzmanım yani.
Doğru. Ondan çok öğrendim. İnanılmaz öğrendim. Yani benim bu ilişki sürecimde de çıkmaya başladığımda kardeşime soruyordum. O bana böyle cevap versem nasıl cevap versem diye.
Evet. Ama biliyor musun, sadece gerçekten sen değil. Bu benim yani enerjimde var.
Kendi özelliğinde, kendi benliğinde var.
Etrafımdakiler herkes bu. İş arkadaşım, Hintli kız arkadaşım vardı işte.
Kendi benliğinde.
O kız da öyle ilişkisinde şeyler yapıyordu. Nasıl yapsam sence? Acaba böyle mi yapsam? Acaba şöyle. Sence neden böyle? Ben de ona düşüncelerimi paylaşıyordum ve kız kendini çok iyi hissediyordu benimle. Ya sen çok doğru biliyorsun falan filan ve sürekli bana sorardı. Nesli de Tayvan'a geldiği zaman tabii ki çok güzel bir kız yani prenses gibi, hele makyaj yaptığı zaman çok değişiyor.
Dedi.
<laughs> Asyalı erkekler de yani Koreliler olsun ya Çinler, Japonlar biliyor musun?
Çinli.
Çinler falan olsun yani yabancılar meraklı. Tayvanlar da öyle. Tayvanlı erkekler de yabancılara çok meraklılar yani.
Evet ya.
Hele bile güzel olunca aşırı.
Çinlerden daha çok meraklılar.
Ondan sonra Nesli tabii ki buraya gelince bir sürü insan böyle yolda bakıyor. <laughs> Ondan sonra neden? Bir de Nesli'nin öyle bir enerjisi var ki bilmiyorum, dikkat çekiyor bir şekilde yani, hani kendi enerjisinden var yani ben. Çünkü ikimiz de mesela yan yanayız ya da ben mesela yolda yürüyorum, hani o kadar dikkat çekmiyorum ama Nesli'de öyle bir enerji var. Bilmiyorum, doğasına var bence. Nesli tabii ki buraya gelince tabii ki erkekler hemen benim arkadaşım olur musun? Benim şeyim olur musun? Ee, acaba siz nereden geliyorsunuz? Nerelisiniz? Çok güzelsiniz. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Nesli birkaç kişiyle de görüştü tabii ki yani.
İki tane Koreli bize sormuştu, hatırlıyor musun yolda da?
Ha evet lan.
Oturuyorduk. Koreli Tayvan'da.
<laughs> Evet konuştular bizimle, Taichung'daydı.
Bizim yanımıza geldiler. Bizimle konuştular.
Evet biz oturuyorduk. Bank, bankta oturuyorduk aynen.
Koreliler.
Yani bir numaramızı sormadıkları şeydi yani. Biz ikimiz böyle biraz ciddi olmuştuk o zaman. Neyse işte Nesli, ondan sonra ben dedim ki Nesli bak işte şimdiki görüştüğü konuştuğu kişi.
Konuştuğu kişi.
E şimdi nasıl çağırırım ben onu?
Yok, konuştuğu kişi de söyle, ismini istemiyorum henüz.
Tamam. Bana bahsediyordu bak şöyle bak bak böyle bana gösteriyordu. Ben diyorum ki Nesli bu çocuğa mı çağır? Nesli bak bu çocuk. Nesli bak bu çocuğa. Nesli bak. Hepsini gösteriyordu. Hepsini eliyordum. Eh, bunlardan olmaz. <laughs> Evet ama bu, bu olur bak. Bundan olur dedim.
Evet. Hı hı. Benim İngilizcesi çok iyi değil.
Çıktı.
İngilizcesi çok iyi olmadığı için ben de
Ha, evet aynen Neslihan demişti ki ben istemiyorum demişti.
ne yapayım ben böyle bölümde <laughs> demiştim. İngilizce konuşamıyor.
Ha, İngilizcesi o kadar kötü değil aslında.
Kötü değil.
Gerçekten kendini e, ifade edebiliyor yani ama akıcı bir İngilizcesi yok öyle diyeyim.
Hı hı. O yüzden yarı Çince yarı İngilizce konuşuyoruz bazen. Ondan öğrendim Çince daha çok fazla Çince oldu.
Evet.
Neyse işte kardeşim bana demişti kardeşim Nagi İngilizce bilmiyor, istemiyorum demişti. O demişti ki dene. Dene. Bir gör, dene.
Evet.
Denedik, oldu.
Aynen.
Ve bana hep şunu demiştin.
Birbirini çok tanıdılar, çok tanıdılar, çok tanıştılar, konuştular, yakınlaştılar. Daha çok tanıdıkça o da buna dedi, aa, tamam bu kız çok dürüst. Bu da dedi tamam işte.
Bu adam dürüst.
Sonra aynen.
Hı hı.
Sonra buralara kadar geldi çok şükür.
Sonra çıktıktan sonra da ben işte anlatıyordum durumu. Yani ilişki koçum. Gerçekten hep anlatıyordum, belirtiyordum. Durum ne, situation ne, hepsini söylüyordum. Kız kardeşimin bana hep dediği şey şu. O senin hayatındaki son kişi, siz olacaksınız diyordu yani.
Evet bak onu bile demişim olmuş.
Hı hı. Siz olacaksınız dedi hep bana.
<laughs>
Çift couple olacak dedi, öyle oldu.
Maşallah. Maşallah. O zaman siz tanışalı bir sene oldu. Değil mi?
Hı, evet, ben zaten bir önceki ilişkimi resmi şekilde bitirdikten sonra altı ay bir yalnız kaldım ve ara vermiştim.
Evet. Ve şimdi siz dersiniz ki belki hani o kişiyle bir öncekiyle çok uzun bir ilişki yaşadı, hani nişanlandı falan ama bir ilişkide red flag varsa nasıl diyeyim ciddi adım atamıyor ve tereddütte kalıyor hani.
Evet, nişan, kardeşim nişanlanacağı zaman annem de ailem bana siz de nişanlanın, siz de nişanlanın.
Hı hı.
Ben demiştim ki istemiyorum. Aile zoruyla olmuştu bir nevi. Ama sen de şahitsin, nişanlanmayı asla istememiştim. Hatırlıyor musun?
Nişanlanmayı zamanında mı?
Asla istemiyorum demiştim hatırlarsan.
Evet. Hı hı. Hı hı. Ve biz bunu o kişiye sormuştuk.
İstemiyordum.
O zaman da konuşmuştuk. O da tamam olsun istiyorum falan demiş. Yani hı hı.
Ben istemiyordum çünkü ben biliyordum.
Hı hı.
O, onunla bir gelecek görmediğimi biliyordum.
Ama o kişi istiyordu. Onun ismini almak istemiyoruz çünkü belki video izliyordur. <laughs> <laughs> Neyse şunu söyleyeyim ama eğer bir erkekten, bir adamdan eminseniz bir insan bir sene içinde bile evlenebilir yani.
Hı.
Çünkü diyorsun ki ha tamam bu ev adamı, tamam bundan olur.
Aynen öyle.
Tamam şimdi konumuza gelelim.
<laughs> Sorulara gelelim. Tamam.
Evet.
Birinci sorum, Tayvan'da en sevdiğin özellik ne?
Güvenli olması. Direkt bu yani. <laughs> Çok güvenilir yani, kameralar her yerde. Güvenli olmasının sebebi de kameralar her yerde. Ha bir de yasalar ağır olduğu için kimse kılını kıpırdatamıyor.
Evet. İkinci soru, Tayvan'da keşke bu da olsa dediğin bir şey var mı?
Güvenli olması. Türk yemekleri.
Türk ürünleri diyelim aslında.
<laughs> Evet, Türk ürünleri.
Türk labne gibi.
Ve Türk, evet, peynir falan.
Türk zeytini yok ama Çin'de baya baya satıyorlar yani.
Evet.
Ama Tayvan'da
Ve Türk dondurmasının olmasını çok isterdim.
hakiki ama gerçeği.
Bu dünyada bana sorsalar en çok neyi özlüyorsun diye Türkiye'den, bir numaraya Türk dondurmasını koyarım.
Şimdi bir diğer soruya geçiyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki kardeşim çok uzun süreli bir ilişkisi var. dokuz yıl gibi bir şey. Uzun ilişkinin sırrı ne? Bunu soracaktım sana.
Ha, uzun ilişkinin sırrı, onu bir sonra cevaplayayım ama önce şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Ben Hacun'la daha görüştüğüm zamanlarda, böyle arkadaş olarak konuştuğum zamanlarda benden hoşlanan başka erkekler de vardı diyeyim yani. Ama tabii ki ben Hacun'dan çok etkilendim. Neden derseniz onu şöyle söyleyeyim. Annem o süreçte biraz rahatsızdı ya.
Hı hı.
İşte o süreçte bizim için çok zor bir dönem geçiriyorduk ikimiz de. O zamanlar Hacun bana acayip motive eden şeyler söylemişti ve o zamanlar hep yanımda olmuştu ve bana nasıl diyeyim sürekli umut veriyordu. Bu beni çok etkilemişti yani. Hacun'un en çok etkileyen tarafı bu olmuştu. Yani ben o zaman ona tamam böyle ne kadar iyi bir insan ve ne kadar beni anlayan bir insan demiştim. Onun başına gelmemiş ama beni çok iyi anlıyor gibisinden. Ondan sonra ona daha çok yakınlaşmaya başladım dedim. Bir de o zamanlar çok çirkin görünüyordu. Allah'ın resmini koy. <laughs> Resmini koy, ne kadar çok iğrenç göründüğünü yani. Böyle kısa saçlı falan.
Ama kalbi, kalbi
Asker tıraşı şey yapıyordu. Bir de uzun saçlı hali de vardı emo gibi. Ne kadar değişik bir insan demiştim yani. Ondan sonra ama kalbi o kadar çok etkilemişti ki ben dedim ki dedim, bu insan benim eşim olmasa bile, erkek arkadaşım olmasa hayatımda olmalı.
hayatında olmalı.
Aynen öyle. O yüzden onunla çok konuşmaya başladım, mesajlaşmaya başladım ve öyle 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 yakınlaştık. Uzun ilişkinin sırrını söyleyeyim mi?
Evet.
<laughs> Bence bana göre birincisi saygı. Saygı ve anlayış. Mesela benim hani Müslüman olduğumu falan da biliyordu.
Çıktıklarını.
Ondan sonra ve domuz eti yemediğimi falan biliyordu ve o zamanlar böyle mesela markete falan gidiyorduk bir yere ve böyle bakıyordu içindekilere ve diyordu ki aa bunda bir şey yok işte sen bunu yiyebilirsin. Ve çok şaşırıyordum böyle. Hiç kötü niyeti olmayan bir insandı yani. Buna bile hani dikkat ediyordu. Bu yani bence saygılı olmak çok önemli. Ben de ona saygı duyuyordum. Ama çok şükür elhamdülillah Hacun'a ben İslam'ı tanıtı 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 onun da kalbine artık işlendi ve nasıl diyeyim sıcak hissettim.
Çok şükür Müslüman oldu o da. Domuz eti falan yemiyor yani. O yedi sekiz senedir falan yemiyor. Çok şükür.
Evet, başka ne?
Öyle. Ha işte ilişki ondan sonra uzun ilişkinin
Başka. Uzun ilişkinin sırrı. Nasıl bir ilişkin uzun sürebilir, tutulur?
<laughs> işte bunu birazcık da düşünmem lazım aslında. Bence şey işte birincisi saygı, ikincisi beraber bir şeyler yapmak. Bu çok önemli. Arkadaş gibi olmamak yani.
Heh.
Hani arkadaş farklı, arkadaş kendi özel alanı vardır. Her diğer partnerin kendi özel alanı vardır. Bu arkadaşlığa girer bence. Ama ilişki nasıl olur biliyor musun? Beraber şeyler, mesela beraber yemek yemek, beraber kahvaltı yapmak, beraber bir şeyler izlemek, alışveriş yapmak.
Hı.
Böyle yani bir şeyleri beraber yapmak bence.
Benim önceki ilişkimde bu problem vardı zaten.
Heh, aynen. O tek başına yemek yiyordu, tek başına izliyordu ayrı alanda.
Hı. Hı.
Her arkadaştan farkı yok ki.
Hı hı.
Ne anladım ondan.
Hı hı.
Arkadaş ha arkadaş yani ha arkadaş yani.
Yani öyle bir ilişki olacağına olmasın daha iyi. Gitsin başka birisiyle olsun yani. Bize göre değil.
Evet. Evet işte bu.
Beraber yapma karşı.
Aynen beraber bir şeyler yapmak. Diğeri de bence e, her zaman eşinin yanında olması. Kaynanadan örnek vereyim.
Hı hı.
Kaynanada ufacık sorunlar olabiliyor bazen. Her kaynana gelin arası olduğu gibi her zaman eşinin yanında olması. Bu çok önemli. O zaman tamam gerisi geliyor yani.
Bence işleri de mesela siz, benim gözlemlediğim kadarıyla söyleyeceğim. İşleri de paylaşıyorsunuz siz.
Heh, evet aynen aynen.
Mesela o yemek yapıyor.
Aynen ha, işleri paylaşmak.
Sen bulaşık yıkıyorsun.
Aynen. Hacın mesela bizim evde yemeği pişiren kişi odur.
İtirazlık yok yani.
Bulaşıkları bazen ben yıkarım. Çünkü o yemek yapmayı çok seviyor ve lezzetli de pişiriyor. Evi ben süpürürüm temizlerim. O mesela her zaman çamaşırları asar, çamaşırları yerine koyar falan.
Hı hı.
Böyle iş paylaşmak.
Evet.
Kaynananın evinde yani bunları yapıyoruz.
Hı hı. Ben de gidiyordum bazen zaten.
Eyvallah.
Hala da gidiyorum arada bir. Kaynana evine, bunun kaynanasının evine.
Aynen. İlk gün nasıl davranıyorsa diğer yıllarda da öyle davranmalı.
Ha, çok önemli bir konu.
Hani hı hı, evet. Hı hı.
<gasps> Hemen değişiyorsa
Aynen. Hı hı. Çünkü bazen şey oluyorlar. Ben etrafımda da gözlemliyorum. Mesela yeni evlenmiş oluyorlar. İlk bir sene canım cicim, aşkım bir tane. Bir sene sonra geçtikten sonra isimle çağırıyorlar mesela. Mesela diyelim Nesli şunu yerine koyar mısın? Hayır öyle ol.
hı,
Aşkım bunu yerine koyar mısın gibisinden. Ve sevgi. Mesela sevgi çok önemli. Sarılmak.
aynı kalmak.
Hı hı, evet gözlerinin içine bakmak. <laughs> Sevgi sözleri söylemek gibisinden. Bunlar çok önemli bence. Hı hı, aynen değişmemek.
Değişmemek, aynı kalmak.
Bence bir ilişkide sarılmak çok önemli. Sarılmak her zaman bana göre ilişkiyi yani daha çok yakınlaştırıyor, güçlendiriyor.
Güçlendirir. Kardeşler arasında bile öyle, aile bile öyle.
Evet, heh, aynen, aynen.
Ailede de öyle.
Sarılmak her ilişki güçlendirir. Anneye sarılmak, babaya sarılmak, <clears throat> dediğin gibi kardeşe sarılmak kesinlikle bu çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Ne derler ona?
Güç, bağ, bağ güç yapıyor.
Interact, interaction olmalı.
Güçlü bir bağ yapıyor.
Hı hı, evet. Hı hı.
<laughs> Güçlü bir bağ yapıyor. Güçlü.
Interaction olmalı. Touching mutlaka olmalı yani.
Hı hı.
Bir el tutma da olabilir. Böyle dokunma bile olabilir. Bu bile yani yakınlaştırıyor.
Hı hı. Bir diğer sebebini de söyleyeyim.
Hı.
Bana göre. Bu bence bir ilişkide erkek bayanı sahiplenmeli. Mesela mesela Nesli bir erkekle dışarı çıkıyor. Hani arkadaş olarak yemek yiyor.
Hı. Hı.
Ondan sonra ama ben tamam gidebilirsin, yemek yiyebilirsin. Erkek arkadaşım şey olur. Mesela bence bu bir red flag oluyor bana göre.
Evet.
Orada şöyle olmalı.
Kıskanmalı.
Tamam gidip yemek yiyebilirsin ama ben de yanında olacağım.
Hı.
<laughs> Böyle.
Aynen öyle.
Bu ben bana göre sevgi belirtisidir yani. Çünkü evet mesela bana benim başıma da gelse ben de izin vermem lan, ben de ya ben sana geleceğim oğlum.
Kesinlikle böyle olmalı.
<laughs> Ben, ben senin yanında olacağım.
Bir kız arkadaşıyla baş başa yemek nedir abi? Hangi defterde yazar bu? Kız arkadaş mı vardır bir erkeğin?
Evet, aynen.
Hele bir de şakalaştır, şakalaştıklarını düşün.
Ha, evet ha, şakalaşmak bak böyle mesela. Ay sen çok komiksin gibisinden.
Hı hı hı.
Ondan sonra ya da böyle bacağına dokunmak ya da böyle.
Kızlar bu hareketi yapmayın.
Gıcık.
Başka erkeklere yapmayın.
Sen çok gıcıksın falan.
Lütfen yapmayın bu kız, kızlar bu hareketleri yapmayın başka erkek.
Ama sevginiz varsa.
Sevgili, sevgiliniz, sevdiğiniz ise başka bir olay.
Sevginiz varsa.
Eğer başka sıradaki bütün erkekler yapıyorsanız low quality insanlar. Low quality girls. Yanlış olay.
Neden yanlış oluyor? Bunu da açıkla.
Neden yanlış? Biri sizin sevdiğinize bunu yapsa hoşunuza gider mi ya da sevgilinize?
Aynen eşinize.
Hiç hoşunuza gitmez.
Eşinize bence de.
Evet.
Aynen.
Saçmalık.
Bu, bu bir red flag'tir bence.
Hı hı. Ve o erkek de şakalaşıyorsa ha iyi diyorsa o erkekten de hayır gelmez zaten.
Heh, aynen öyle.
Kılıbıktır.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Öyle işte bence bu da çok önemli. Yani erkeğin bayanı possess yapması, sahiplenmesi.
Ve bence güven. Mesela sen hocanın telefonunu alabiliyorsun. Böyle al, hiçbir şey demez sana. Ne yapacağım?
Evet bizim bizim şifrelerimiz aynı.
Telefon ha?
Benim onda yüzüm bile kayıtlı. Yüz, <laughs> pardon.
Ha, pardon.
Ha, yüz okutma. Hemen açıyor, açabiliyorum telefonunu yani. O da benimkisinde aynı.
Ha.
Böyle gizli saklı olmayacak. Bu da kız sen benden daha çok örnek verdin.
Ha. Ha.
<laughs> Evet. Olmalı.
Ben ner- bunu nereden biliyorum? Siz çünkü bunu yapıyorsunuz. Hatta ben bazı bunların telefonlarını karıştırıyorum.
Evet.
O kadar benziyorlar ki telefonları.
Evet.
Şifreleri falan da aynı.
Evet.
Alıyorum diyorum hangi telefonum burada? O da bana diyor ki hayır o hocanınki.
Evet.
Ve bence ruh eşini de bulmak önemli. Mesela Hacun'la sen aynı ortak noktalara sahipsiniz.
E sen benden daha çok söyledin. <laughs>
Artık belki de şu an o tecrübeyi yaşadığım için.
Evet. Hı hı. Ruh eşi çok önemli. İnsanlar hep diyor ya zıt kutuplar birbirine çeker. Kesinlikle bu yanlış.
Ben asla buna inanmıyorum.
Değil.
Ne kadar çok ortak nokta, o kadar çok birbirinize yakınlaşıyorsunuz.
Kavga olur. Anlaşma.
Mesela diyelim bir adam, mesela diyelim bir adam oyun oynuyor sürekli, oyun oynuyor, oyun oynuyor. Bir diğer kız da dışarı çıkmayı seviyor, beraber bir şeyler yapmayı çıkmayı, beraber bir şeyler yapmayı.
Ya da bir şeyler izlemeye.
Ondan sonra mesela asla anlaşamıyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz belli bir süre sonra. Ondan sonra ama onun yerine mesela beraber, mesela sen bir filmi seviyorsun, o da bir filmi seviyor. Ve beraber izliyorsunuz. Hatta beraber yorum atıyorsunuz. Ay bence şu şöyle olacak, şu şöyle olacak. Ve bu da mesela ilişkinizi güçlendiriyor.
Evet.
Hı hı, aynen.
Kesinlikle. Ya da mesela bir sushi yiyeceksiniz. O diyor ki ne biçim yemek yiyorsun ya, seçmiyorum, iğrenç. Ben sushi yemem.
Hı, ya da ya da evet aynen mesela evet hı hı.
Derse olmaz. Ama derse ki aa evet sushi çok tatlıydı. Hadi yiyelim.
Hı, evet yani ya da mesela ikiniz de mesela ikiniz sushi yemeye gidiyorsunuz böyle ikiniz hadi sushi yiyelim, ikiniz de mutlu oluyorsunuz.
Hmm. Mutlu oluyorsunuz.
Hey. Çünkü ikinizin de favori.
Heh, bu.
Hı hı.
Ama zıt kutup olursa soğumaya başlıyorsunuz.
Hı hı. Sen hep onu seçiyorsun ama bir kere şunu yemedim ben falan diyorsun ve kavga falan oluyorsunuz.
Heh. Heh. O zaman yapın.
Hı hı.
Aynen öyle.
Hı hı.
Zıt kutuplar birbirini çekmez kesinlikle. Biri siyah seviyor, biri beyaz seviyor.
Olmaz olmaz olmaz, hayatta olmaz.
Olmuyor. Benim bir önceki ilişkim böyleydi işte.
O yüzden evet. Ruh eşini bulmak çok önemli dediğin gibi.
Aynen öyle.
Ben Hacım'la o yüzden çok iyi anlaşıyorum. Çünkü o ne seviyorsa ben de onu seviyorum. Gerçekten o ne yemek seviyorsa ben de onu seviyorum. O ne film seviyorsa ben de onu seviyorum. O ne yapmayı seviyorsa aynı yani.
Bir kere bana kardeşim şunu demişti. Bakın hiç unutmadım.
Hı hı.
Hatırlıyor musun? Biz bir şey karar verecektik, seçecektik. Biz ikimiz ayrı fikirlerdeydik. Sonra kardeşim bana bir söz söylemişti. Sanki Hacun benim daha çok ikizim. Onunla daha çok aynı, aynı ortak noktalarımız var demişti.
Ha evet evet. <laughs> Doğru.
Sonra da Hacun hatta orada bana demişti, oradan şey demişti. Ben sizin üçünüzün, üçünüzüm, üçün, üçüncü kardeşim.
Ee, Üçünüz, üçüncü kardeşinizim falan demişti. Bir de kafa yapı bak. Evet bak bir şey daha hatırlattın şimdi.
Kafa yapalım. Hı hı.
Normalde Asyalılar tatlı sevmez. Koreler falan biliyorsun. Onlar alışkın değil.
Bazıları yani.
Hı, bazıları.
Özellikle Çinler sevmez.
Aynen. Hı hı. Ama mesela Hacun tatlı yemeği çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Bayılıyorum yani.
Hı.
Hayatta en çok zevk aldığım <laughs> şeylerden biraz yemek yani ve tatlı yemek.
Yemek. Tatlı yemek.
Özellikle tatlı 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 çok seviyorum. Tabii ki her zaman değil ama her gün değil ama haftada bir iki kez kesin yerim yani. Çünkü seviyorum. Bilmiyorum babama çekmişim bence. Öyle işte mesela Hacun da tatlı seviyor. Yani bunlar çok önemli. Aynı şeyleri sevmek, aynı şeyleri beğenmek çok önemli. Çok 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 önemli.
Aynen öyle. Bir de kişilik karakteri de benziyor biraz sizin. O da biraz hafif böyle çekingen, utangaç bir insan. Kardeşim de öyle.
<laughs> Ama ben ondan daha beterdim önceden.
O yüzden
İş hayatım beni değiştirdi.
işte de hı hı.
Evet.
Ruh eşini bulmak çok önemli bu yüzden. Bu arada hava kararıyor, onu fark ettim. Hayvan en sevdiğin yemek ne?
Hmm, sushi.
Japon yemekleri.
Valla sushi. Yani Tayvan yemeği söylersem hı hı, dışarıdan bir şey mi söylemem lazım?
Bir şey açtım.
Yani dışarıdan yediğim.
Bence sen daha çok Japon yemekleri, Tayvan'ın daha çok Japon yemekleri seviyorsun.
Aynen, bence de.
Enjoy yapıyorsun.
Yani sushi yani gerçekten sushi. Mesela.
Daha da başka sorular var aslında soracağım ama video çok uzun olduğu için şu an
Yani bunu belki bir, bir, bir sonraki sefer part iki falan yapabiliriz.
<laughs> evet kapatmak zorundayım. Bence çok...
Ha, bir son, son bir şey daha soracağım. Bir dakika, bu çok önemli.
Heh, tamam. Ne?
Bir ilişkide bana göre, her zaman bana göre erkek kızdan yaş olarak büyük olmalı.
Hı hı.
Bence bu çok önemli yani etkiliyor diye düşünüyorum. Aynı yaşta olunca biraz biraz şey oluyor ama mesela erkek büyük olunca nasıl oluyor biliyor musunuz?
Doğru.
Bence er- erkeklerde biliyorsun annelerde analık hissi var, babalarda da babalık hissi var yani adamlarda.
Hı hı. Hı hı.
Doğamızda var yani. Erkek öyle olunca hani yaş olarak bayan küçük olunca böyle daha çok böyle bir koruma içgüdüsüne sahip oluyor ve daha çok böyle sahipleniyor gibime geldi.
Hı hı. Evet doğru.
Gerçekten.
Cute buluyor mesela.
Evet, hı hı, aynen.
Hep cute diye çağırıyor seni. Benimki de öyle çağırıyor. Çünkü o da yaşta büyük. O yaşça büyük yani.
Küçük bebeğim diye çağırıyor.
<laughs> Evet.
Valla.
Biliyorum. Gördüm. Ekran, ekran görüntüsünü atmıştım.
Xiao Bey, Xiao Bey.
Hı hı.
<laughs> Öyle yani.
Mesela normal normal Nagi'nin normal hareketi Nagi normal ama ona öyle şirin geliyor ki.
Ama çünkü yaşça büyük bence.
<laughs> Yaş büyük olduğu için.
Aynen. Bence bu da önemli.
Küçük küçük görüyor böyle sizi küçük görmeye başlıyor.
Evet.
Küçücük bebek.
Ve mesela senin bir önceki ilişkinde siz aynı yaştaydınız.
Hı hı. Sadece bir yaş büyüktü. Hı hı.
Bir yaş ve anlaşamıyordunuz falan böyle. Çünkü erkeklerin beyni yavaş çalışıyor.
<laughs> Ama böyle değil.
Geç gelişiyor, gelişiyor. Bilmiyorum. Hı hı.
altı yaş büyük.
Evet, bu altı yaş büyük değil mi? Maşallah işte bak Hacun da benden beş yaş büyük.
Hı hı. Evet altı yaş büyük. Evet.
Evet.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Aslında daha da konuşuruz, daha da sohbet ederiz, daha da sorular yöneltirim kız kardeşimin. Eminim sizin de başka ekleyeceğiniz sorularınız vardır. Ama çok konuştuk, çok oldu.
Çok oldu.
Şu kanalıma katıldığın için teşekkür ederim.
Ne demek canım kardeşim her zaman.
<laughs>
<laughs> Uuu, pardon.
Hmm. Poz verelim mi? Şey için, thumbnail için.
Olur. Bu arada sorularınız varsa tabii ki YouTube yorum atabilirsiniz yani.
Yorum.
Hayvan hakkında olsun, yine ilişki hakkında olsun falan.
Öyle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bol bol yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizi çok çok mutlu ediyor ve sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye.